Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere haroşa örgü nasıl örülür, haroşa örgüde tırtıklı ve düz kenar nasıl götürülür bunu anlatmak istiyorum. Haroşa örgü nedir? Önce bundan başlayalım. Haroşa örgü her iki yüzü ters olan örgü şeklidir. Bakın, bu haroşa örgü. Her iki yüzü ters olan örgü şekli. Özellikle bebek örgülerinde, kazaklarda, hırkalarda, yeleklerde çok kullanılan bir örgü şekli. Örgülerden en kolay örülen örgüdür. Şimdi haroşa örgü örerken şu kenarlar önemlidir. Bu kenarlar ya düz götürülür ya da tırtıklı olarak götürülebilir. Şu anda elimdeki ördüğüm haroşa örgüde kenarları düz götürdüm. Yani haroşa örgüde düz kenar götürme şekli bu. Peki haroşa örgü nasıl örülür ve düz kenar nasıl yapılır bunu görelim. Şimdi haroşa örgü her iki tarafı ters olan örgü şeklidir. Bunu söylemiştik. Şimdi haroşa örgü örerken her iki tarafta ters örerek de haroşa örgü elde edebiliriz veya her iki tarafa düz örerek haroşa örgüyü elde edebiliriz. Boyunda örenler genellikle her iki tarafı ters örerek haroşa örgü örerler. Elde örenlerin birçoğu da her iki taraftan düz örerek haroşa örgü elde edebilirler. Yani hiç önemli değildir. Hem yüzde hem arka yüzde ters ya da hem yüz hem arka yüzde düz örerek de haroşa örgü elde edebilirsiniz. Şimdi ben ters örgüyle haroşa örgüyü göstereceğim ve yandaki ilmeği düz nasıl götürüldüğünü şunu anlatacağım. Yan ilmeğin düz gidebilmesi için, zincir gibi yukarıya doğru ilerleyebilmesi için bakın ilk ilmeği düz örecekmiş gibi örmeden alıyorum. İpimi öne attım. Diğer ilmeklerimi haroşa örgü için ters örüyorum. Her bir ilmeği ters olarak örüyorum.
Son ilmeğimi de ters örüyorum. Dönüyorum. Döndükten sonra bakın ilk ilmeği, eğer tekrar söylüyorum, bu ilmeğimi düz götürmek istiyorsam bu kenarımı, ilk ilmeğimi düz örecekmiş gibi örmeden alıyorum. Bakın şişimi şuradan içten dışa doğru taktım, ipimi arkadan öne aldım. Diğer ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüyorum. Her iki yüzde ters örerek haroşa örgüyü elde ediyorum. Son ilmeği de ters örüyorum. Yani ben bu düz kenarları götürme işleminde ilk ilmeği örmüyorum, son ilmeği yine haroşa örgüde ters örüyorum. İlk ilmeği tekrar ilke geldik. Bakın içten dışa doğru örmeden düz örecekmiş gibi aldım. İpimi öne aldım ve diğer ilmeklerimi ters olarak devam ediyorum. Son ilmeğimi de yine ters örüyorum. Tekrar söylüyorum. İlk ilmeğimi düz örecekmiş gibi örmeden aldım. İpimi arkadan öne aldım ve tüm ilmeklerimi, kalan ilmeklerimi ters olarak devam ettim. Haroşa örgünün örülmesi bu kadar basit. Bakın her iki tarafı ters olan örgü haroşa örgü ve biz bu haroşa örgüde kenarları düz götürdük. Bu haroşa örgümüzde düz kenar götürme tekniği. Şimdi haroşa örgüde tırtıklı kenar nasıl yapılır onu göstereceğiz. Bakın yine her iki yüzü ters örgü, yani haroşa örgümüz var ve kenarlarımız tırtıklı, yani düz gitmiyor. Ben haroşa örgülerde genellikle bu tırtıklı kenarı tercih ediyorum. Eğer kenarda ayrı bir lastik yapmayacaksam, kenar lastiği, o zaman bu tırtıklıyı tercih ediyorum. Özellikle iki kenar dikmede çok kullanışlı bir teknik bu. Direkt tırtıklardan alıp diktiğinizde kenar dikişi belli olmuyor. Şimdi tırtıklı haroşa örgüde tırtıklı kenar nasıl örülür? Bunu gösterelim.
Düz kenar gitmek için demiştik ki ilk ilmeği düz örecekmiş gibi örmeden alıyoruz. Tırtıklı kenar gitmek için ise tam tersi, bakın ilk ilmeği yine örmeden alıyoruz ama ters örgü örecekmiş gibi sağdan sola doğru şişimi batıyorum, ilmeğimi çıkarıyorum, ikinci ilmeğimi ters örüyorum. Böylece ipimi, şu kenar ipimi buraya getirmiş oluyorum. Diğer ilmekleri de ters olarak devam ediyorum. Son ilmeğimi de ters ördüm. Yine döndüm. Bakın burada hep ters. Tekrar söylüyorum. Şurada bakın son ilmeğin şu ipi burada duruyor. Eğer ben bu şekilde alırsam o ip yana dönmüş olacak. Ben ters örecekmiş gibi aldığımda o ipi kenardan öne doğru getirmiş oluyorum. Bakın. Tekrar gösterelim. İlk sıra başında ilk ilmeği ters örecekmiş gibi örmeden alıyorum. Yanındaki ilmeklerden ters olarak devam ediyorum. Ve tüm ilmekleri sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Dönüyorum. Son ilmeğimi de ters ördüm. Döndüm. Yine ilk ilmeğimi ters örecekmiş gibi örmeden aldım. Ve diğer ilmeklerden ters olarak devam ettim. Son ilmeğimi de ters örüyorum. Yine bakın döndüm. Aynı şekilde son kez gösterelim. İlk ilmeğimi örmeden ipim önde ters örecekmiş gibi aldım. Yanındaki ilmeği ters örerek ve tüm diğer ilmeklerimi ters örerek devam ettim. Evet arkadaşlar, bu haroşa örgüde tırtıklı kenar götürme tekniği. Çok kullanışlı bir teknik. Özellikle yelek, hırkalarda, kollarda, kapşonlarda dikmek için şapkalarda bakın her bir pıtırca iğneyi batarak diktiğinizde arada bir dikiş izi oluşmuyor. Evet arkadaşlar, bugün haroşa örgü üzerine bir video yaptım. Bu videomda haroşa örgü nasıl örülür, haroşa örgüde düz kenar ve tırtıklı kenar nasıl götürülür bunu gösterdim. Burada söylemek istediğim bir nokta, eğer haroşa örgüyü her iki yüzde düz örerek yapan arkadaşlar varsa bunlar için bu ters kenar götürmede ilk ilmeği düz olarak örmeden, örecekmiş gibi örmeden almaları gerekir. Eğer düz kenar götürmek isterlerse tam tersi ilk ilmeği ters olarak örecekmiş gibi almaları gerekir. Bugünkü videom bu kadar. Umarım videom yararlı olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğendim butonuna tıklamayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler. Sağlıcakla kalın.